bin dokuz yüz doksan beş yılında Kuzey İrlanda futbolunun en önemli maçı olan Belfast derbisinde çok ilginç anlar yaşandı. Ülkenin en başarılı iki kulübü Linfield ile Glentoran'ın karşı karşıya geldiği mücadele yoğun kar yağışı nedeniyle turuncu bir topla oynanırken topun patlamasıyla tüm planlar alt üst oldu. Bu olayın neticesinde eldeki tek seçenek olan beyaz topa geçiş yapıldı ve o andan itibaren çoğunlukla vahşi tribün kavgaları ile bilinen bu derbi, kar kütleleri arasında görünmez hale gelen topla futbol tarihinin en tatlı görüntülerinden birine sahne oldu. Şimdi sizi o eşsiz anların kalan bölümüyle baş başa bırakıyoruz.